Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına Kayseri Milletvekili Sayın Aşkın Genç. Buyurun Sayın.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bugün burada görüşmekte olduğumuz Yeni Yol Partisi'nin verdiği hazır giyim ve tekstil sektörünün sorunlarının araştırılması önerisi, Türkiye'nin sanayi geleceği ve ekonomik istikrarı açısından son derece kritik bir öneme sahiptir. Cumhuriyet Halk Partisi olarak bizler bu önemli öneriyi destekliyor ve sorunları derinlemesine inceleyerek somut çözümler üretmek için meclisin aktif rol almasını savunuyoruz. Değerli milletvekilleri, Ticaret Bakanlığı'nın açıkladığı Haziran 2025 dış ticaret verileri sektördeki tehlikeli gidişatı açıkça ortaya koymaktadır. İhracatımız bir önceki yılın aynı ayına göre %8 artarak 20,5 milyar dolara ulaşırken ithalatımız %15,3 gibi büyük bir sıçramayla 28,7 milyar dolara yükselmiştir. Bu durum yalnızca Haziran ayında 8,2 milyar dolarlık dış ticaret açığı vermemize neden olmuştur. İlk 6 ayda toplam dış ticaret açığımız 50 milyar dolara ulaşarak ekonomimizin üretim kapasitesinin ne yazık ki hızla eridiğini gözler önüne sermektedir. Daha da vahim olanı Haziran ayında tüketim mallarındaki ithalatın %32,5 oranında artmış olmasıdır. Bu, Türkiye'nin üretim ekonomisinden giderek uzaklaştığını ve artık tekstil ürünleri gibi temel ihtiyaçlarını dahi dışarıdan ithal eden bir ülke haline geldiğini göstermektedir. Değerli milletvekilleri, rakamların ötesinde sahadan gelen çarpıcı verilerde acil müdahale gerektiren bir tabloyu işaret ediyor. 2025'in ilk çeyreğinde tekstil ve hazır giyim sektöründe faaliyet gösteren 2147 firma kapandı. Yaklaşık 35.460 kişi de işsiz kaldı. Bu rakamlar sadece ekonomik değil, aynı zamanda da toplumsal bir kriz demektir. Ailelerin geçim kaynakları ortadan kalkmış, umutlar tükenmiş, küçük ve orta ölçekli işletmeler büyük zorluklar içerisine girmiştir. Bu yaşananlar ne yazık ki tesadüfi değildir. Açıkça bir siyasi tercih ve ekonomi yönetimi hatasıdır. Üretimi değil ithalatı teşvik eden, sanayiciye değil ithalatçıya kolaylık sağlayan bir ekonomi anlayışı ülkemizi üretimden uzaklaştırmış ve ekonomimizi dışa bağımlı hale getirmiştir. Bir ülkenin üretimi azalırsa bağımsızlığı da azalır. Üretimini kaybeden bir ülke ekonomik geleceğini ve toplumsal barışını da riske atar. Meclisin bu konuda tarihi bir sorumluluğu
Tamamlayın.
Bugün burada atılacak adımlar sadece sektörel değil, ülke ekonomisinin tamamını ilgilendirmektedir.
Yarın gidiyor.
Üreticiyi koruyan, istihdamı arttıran, ithalat bağımlılığını azaltan somut politika önerilerini geliştirmek için bu araştırma komisyonunun bir an önce kurulmasını destekliyoruz. Türkiye'nin geleceği tüketimde değil üretimde, ithalatta değil ihracattadır. Üretmeyen Türkiye'nin bağımsızlığı tehdit altındadır. Bu nedenle Yeni Yol Partisi'nin verdiği hazır giyim ve tekstil sektörünün sorunlarının araştırma önerisini desteklediğimizi ifade ediyor. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.